Hadi bunu çalıştır.
Hadi bunu çalıştıralım.
Ha. Gel bakalım.
Hayır, dur binmeyeceğim.
Binmeyeceksin mi?
Hayır.
Gel bir oturalım içine. Bakalım ne var?
Ben bunu bu uygun düğmeye basma.
Çünkü Motorsuz olarak uçsun diye dizayn edilmiş.
Bak.
Ona göre imal edilmiş. Öyle yapılmış yani.
Neden ayırtmıyor?
Amcası Bora paraşütle uçuyor.
E, ta, senin uçtuğun paraşütün motoru var mı?
Yok.
İşte aynı. Bu da onun gibi. Bunun da motoru yok ama uçabiliyor. Anlatabildim mi? Baba anlattı mı sana paraşütün nasıl uçtuğunu?
Hayır, uçmadım.
Hayır, anlattı mı diyorum nasıl uçtuğunu.
Ben uçmadım.
Senin, uç, senin uçup uçmadığını sormadım. Bak diyorum ki.
Hayır, ben yapmadım diye uçtum.
Ha, orasını tamam anladım.
E, ben bak.
Tamam, öyle yaparak uçuyor değil mi paraşüt?
Hayır, ben yani yaparak gittim ya.
He.
O da bir yapmadı bana.
Soğutma.
İstersen bir Tanı içine.
İşte öyle. Binmek ister misin?
misin?
Hayır, o çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Onun motoru yokmuş zaten, çalışmıyor.
Çalışmasın, sen bir otur bir bak istersen içine.
Oturunca çalışıyor. Oturunca çalışıyor.
Bir otur bakalım çalışıyor mu?
Gel bir otur, otur oturalım şuraya gel.
Dur.
Dur, peki dur.
Konsantre olsun.
Ne biçim teknisyensin sen Oğuzhan? Niye bu çalışmıyor şu an?
Diyeceğim bu bindiğinde gır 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 yaparız.
Genel merkeze şikayet etmem gerekiyor.
Aynen, kanadı kaldırabiliriz evet.
Sağlı sollu girebilirsiniz.
Niye çalışmıyor bu?
Zaten
Motoru nerede bunun?
Kurum motor motor falan vermedi, ondan takmadı.
Bence içine koyup sonra Şiki Şiki Baba şarkısını çalabiliriz. Tıpkı rahmetli Kim Asanoğlu'nun yaptığı gibi.
Şiki şiki baba. Şiki şiki baba. Aynı aynı yapa.
Uçağımız yok.
Nasıl yok? Var işte bak.
Bak. Hem iki tane.
Ya bu hepimizin, bu hepimizin.
Hayır. Bizim Bizim paramız yok.
Evet öyle.
<laughs> Yerim seni.
Bora, paramızın olmamasıyla alakası yok. Bu hepimizin. Hem senin, hem benim, hem Ecem'in, hem babanın, hem bu abinin. Bu herkesin. Anladın mı? Bu hepimizin. Tamam mı?